Evet arkadaşlar, bugün çulluk avına geldik. Ömer kardeşim var yanımızda.
Selamünaleyküm.
Bugün iki avcı, iki köpekle avlanacağız. Leo ve Çavuş'la. Bakalım meraya girdik şu anda. Yine geç bir saatte girdik. Ama şu an avcı girmemiş buraya. O yüzden geç saatte girdiğimiz belki de bir yandan daha iyi oldu. Kuş pusmuş olacak. Şimdi bize rastgele, size de iyi seyirler. Sen kanka dolan, ben seni bekliyorum. Ben yaklaşırsam uçabilir. Çavuş giriyor. Çok güzel bak. Sen oradan geldin mi tam araya alıyorsun. Aferin Leo.
Sola kalkabilir.
Tamam. Kim bassın? <laughs> Leo bas. Düştü. Aferin sana.
Leo bas. Düştü.
Evet arkadaşlar, günün ilk kuşunu vurduk ama maalesef bulamadık. Yaralı düştü. Köpekler de hiç kokuya falan girmedi. Kanat çırpa çırpa düştü. Dönüşte bir daha bakacağız. Şimdi hava devam ediyoruz. Evet arkadaşlar, Leo fermada. Tamam. Düştü.
Düştü.
Evet arkadaşlar, kuş burada. Canlı. Günün ilk çulluğu. Leon'un fermasına vurmak nasip oldu. Yani buradalar, sağdalar. İkisi de ferma.
Oy görüntüye bak. Nereden alalım?
Düştü, tamam.
Çok güzel.
Otur. Bırak. Aferin sana. Ben vuramadım muhtemelen ya. Tam sen vurdun, ardından sıktım.
Muhtemelen sen de vur. Ben tam kuş düşüyordu. Bir tane daha kuş havada yedi gördüm.
<laughs>
<laughs> Baksana zaten.
Paçavra olmuş.
Paçavra düştü arıyor.
Ama çok güzel bir andı. Buraya bakıyorlar.
Net kuşlar.
Buraya, önümüze bakıyorlar.
Böyle yavaş yavaş gidelim.
Ben şöyle sollu geliyorum.
Leo'yu görüyor musun?
Evet, Leo yine yalandan yanlış yöne bakıyor.
Ha gel.
<laughs> Yine yan yanalar. Hadi bismillah.
Çok havaya bakarak fermaya. <laughs>
Bastırayım mı? Düştü.
Bravo.
Bastırayım mı? Düştü.
Oğlum bak tamamen iki kişi olmanın faydasıydı.
<laughs> Evet.
Ben var ya kuşun kalktığını gördüm sadece. Süper.
Evet arkadaşlar, günün toplam 3. çulluğu. Benim 2. çulluğum. İki köpek de güzel bir ferma ve patronu izledik. Güzel bir kuştu. Almak nasip oldu.
Çavuş üstte, Leo aşağıda mı?
Olabilir.
Ha yo yan yana var. Çavuş doğru. Ben sağdan sen soldan git, yukarı doğru kalk.
İstiyorsan ben biraz yukarıdan alayım. Çünkü çok yukarı bakıyorlar.
Arkaya kaçırmayalım.
Tamam. Mantıklı mantıklı. Alan açık zaten bayağı bir.
Her an, her an kalkabilir.
Bismillah. Basayım mı?
Bak. Oğlum burada vuramazsak bırakacağız işte ya. Haydi çavuş. Haydi.
Şurada muhtemelen kuş.
Güzel kalkmasın da çok.
Allah Allah.
Haydi. Haydi.
Leo kokuyu almamış. Fake patrona durmuş.
Sanki öyle. O yüzden boş olabilir bu. Derken. Yama dağından kalktı. Ananı satayım, ağaçları taradım ya. Ağaçta gruplarım olmuş. Abi bu ne ya? Sen gerçi alışkınsın Malatya'da da ben çok düşüyorum bu.
Şu an buralar düz yerler.
En azından kayalık değil, değil mi? Ben buradan çıkıyorum.
Ben şurada önünü dolanayım mı?
Bence dolan, ben çok yavaş çıkıyorum.
Tamam. Ne? Sen yaklaş biraz daha. Ben çok yaklaşmışım. Basıyorum. Leo aport. Aferin.
Oğlum çok iyiydi ya. Kalkan kuşa vermedi ya. Mal.
Gel oğlum gel. Aferin. Bravo sana.
Oğlum benim bonacımı hala bitmedi lan.
<laughs> Kuşun var ya paçavrası çıkmış.
Valla.
Gel gel gel. Aferin. Gel bak. Otur. Bravo. Bırak. Aferin sana. Bravo Leo. <laughs>
Of. Of ya. <laughs>
Çok pis vurmuşuz. Ama ben gördüm kanka. Tapa çarptı resmen kuşa.
Hem iki fişek var.
Oha gaga yok. <laughs>
<laughs> Dur bir saniye, şunu bir fotoğrafı çekip hemen gruba atalım.
Gel sağda. Evet arkadaşlar, çavuşun fermasına gidiyoruz.
Gel sağda kanka, çok sola gitme. Gel burada köpek. Gel.
Arkasından girelim ikimiz de.
Kanka önü buraya bakıyor.
Tamam ben şöyle soldan öndeyim.
Tamam dur, ben bekliyorum o zaman.
Yaklaş kanka yaklaş.
Sen iyice gir kanka, öyle yaklaş.
Yaklaş yaklaş. Ben görüyorum şu an. Yürürken de atış yaparım.
Aferin çavuş. Çok güzel yer. Aferin sana.
Yok. Kaptırıyorum.
Kap.
Haydi bas. Kap. Haydi.
Çavuş kap.
Haydi kap. Kanka sen burada bekle, ben köpeğin arkasından köpeği bastırayım. Aa helal be.
Düştü. Zor da olsa.
Aferin çavuş. Derenin karşısına kalktı değil mi?
Yok, şuradan kalktı.
He.
Düştüğü yeri gördüm. Burada. Canlı maalesef.
Çok mu canlı? Evet.
Bozdu mu diye durdum da.
Evet, evet. Ben sağdan geleceğim. Çok uzak oğlum burada lan.
Aa, çok yakında lan.
Kanka tam rüzgar almayan yavaşla. Çavuş saldırma. Çavuş yavaş.
Düştü.
Helal. Oh be.
Ayağım kayarak vurdum ha. Ölü düştü. Getir. Bravo sana. Bravo. Aferin sana.
Aferin sana. Bravo sana.
Çabuk.
Aferin oğlum. Bırak. Bırak. Leo bırak. Kıskanıyor bak. Leo kıskanıyor. Hayret. Otur oğlum. Bravo. Bırak. Bırak. Leo bırak. Bırak. Lan Leo yapmaz mı oğlum böyle şeyler? <laughs> Aferin sana.
Sen çavuş bir hamle yaptı ya ondan.
Oğlum, Taço'dan hiç kıskanmıyordu ha. Aferin sana. Bravo. Evet arkadaşlar.
Çulluk ya.
Günün dördüncü çulluğu. Benim limitime son bir kaldı. Ömer'in daha <laughs> 3 tane var limitine. Dönüş yolunda inşallah daha kuş çıkacak gibi. Fakat Leo yoruldu galiba.
Tam kuşun yürüme diyor. Basıyor. Öndeki frenden kalkarsa kalkacak. Ben senden atamayacağım herhalde.
Ya oraya da
Bir atmayı değiştireyim.
bastı yine.
İyice kırıldı köpek. Çavuş hala sakin.
Bir saniye şu alttan geçebilirsen belki. Bastı yine.
Ben solla önüne geçmeye çalışacağım. Tamam, kuşu net görüyorum şu an.
Çavuş da bozdu bu arada ya da kuş kalktı.
Şu an boş ver.
Dün var ya bir tane bile böyle bir an yaşamadım. Bunu 200 metre geldik kuşun peşinde.
Bence dünkü güneş yüzünden. Güneş ve sıcak hava yüzünden kuşlar hep kaldı oldu yani.
Muhtemelen. Bu normal bir şey değil yani, ta oradan buraya bizi getirttirmesi.
Yürüyor işte. Net yürüyor.
Neyse gidelim arkasından be. Bu saate kadar önünü kestik de kalktı mı sanki?
Önünü kesiyorum sonra köpek beni geçiyor. Bravo.
Lan bu çulluğu vurursam var ya. <laughs> Canlı düşerse elimden çekeceği var. Aldı saçmayı kafadan. Bir tane daha kalktı.
Bak ilk atışta aldı gibi, ikinci atışta aldı gibi gördüm de.
Ben kafadan aldı dönecek sandım da manevra da yapmış olabilir.
Evet arkadaşlar, Leo Ferma'da. Sağda kaldı. Yine sıklık ya. Köpeği gördün mü?
Ama yakın bir yerde.
Bozdu.
Burada köpek. Fermada hala bize bakıyor. Şuradan girebilirsin.
İleriden mi?
Hemen oradan devam et.
Bir nefeslenelim. Ben köpeği şimdi gördüm. Tüh, anasını yağdı. Ağacı mahvettim. Baksana. Of, çok güzel kalktı ama başaramadık abi. Evet arkadaşlar, bugün gerçekten çok güzel, çok bereketli bir çulluk avı yaptık. Az önce telaşla toparlanırken video çekmeyi unuttum, video kapanışını. Toplamda bugün 6 kuş vurabildik. Fakat çok kuş kaldırdık. Yani ciddi manada 20 ila 30 arası kuş kaldırdık. Gerçekten çok keyifli bir gündü. Rüzgarlıydı hava. Kuşların kimisi huyluydu. Çok uzak, çok alakasız kalktılar. Ama sonunda nasibimizi almayı başardık. Gerçekten güzel bir av oldu. İnşallah yakaladığımız kareler, videolarda sizin hoşunuza gider. Yeni avlarda, yeni videolarda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.